1000 yıl önce ben reklam ajansında çalışırken patronla birlikte bir bankaya sunuma gittik. Oturduk, masa kuruldu, yuvarlak masa. Ben anlatıyorum, çaylar geldi, içiyoruz falan. Sıcak çaylardan bir tanesini patron bir dirsek hamlesiyle masadaki 8 aylık hamile kadının karnına döktü. Bütün salon bir anda boşaldı. Biz böyle camdan patronla birlikte dışarıya bakıyoruz. Geçen insanlara ve düşen paralarımıza <laughs> üzüntüyle eşlik ediyoruz. Sonra nasıl olduysa herkes içeriye geldi. Herkes yaşıyordu. Ben sunuma devam ettim. Bir şekilde işi aldık. Dönüşte takside, dönüş yolunda gözümde bir pişmanlık görme amacıyla böyle bir günah çıkarma ifadesi görme niyetiyle patronun yüzüne baktım. Dedi ki Ümit beni asla bir daha unutamayacak. Yani bir reklamcı olarak akılda kalma çabanı anlıyorum, takdir ediyorum ama bunu doğmamış bir çocuğu öldürerek yapmamalısın. Bunun daha ahlaki, daha insani yolları olmalı. 2007 veya 2008'de gerçekleşti anlattığım mevzu. Şu anda o arkadaş da 17-18 yaşında genç bir adam olmuştur. <laughs> Umarım başka bir dönemde başka bir çay dökülmediyse üstüne.